Yozgat'ta hayvancılığın geliştirilmesi amacıyla yürütülen Kırsalda Bereket Hayvancılığı Destek Projesi sahadaki uygulamalarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Bu kapsamda Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan, il genelinde sürdürülen destek çalışmalarını yerinde görmek üzere Divanlı Köyü Besi Çiftliği'ni ziyaret etti.
Yani Ahmet gel abi, yok abi sen emek senin, yürek senin. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlık, bir yandan güvenlik e, hizmetleri yanında o alanlardaki, diğer alanlardaki turizm yatırımları e, haricinde de tarımda da çok büyük bir ivmeyle e, yol almaya, yeni yeni yatırımlarla üreticimizi desteklemeye devam ediyoruz. Burada Divanlı mahallemizde gerçekten bu işi severek yapan e, ve bu noktada da hem insanımıza hem de bu işe meraklı e, insanlarımıza örnek olacak olan bir arkadaşımızın Tarım Bakanlığımızca hem işletmesi hem de hayvanları desteklenen işletmesindeyiz. İl, il genelinde e, Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında Tarım Bakanlığımız öncülüğünde yürüttüğümüz bu projeyle üreticilerimize bir yandan e, T K D K üzerinden e, işletme yatırımlarını desteklerken üreticilerimizin bir yandan da hayvan e, kapasitelerini artırmak, yeni e, tür ve türev hayvancılığın önünü açmak üzere de destek olmaya devam ediyoruz. E, Samet kardeşimize e, burada hem işletmeye destek olarak hem de yirmi altı gebe düve e, desteğiyle birlikte işletmesini bütün bir hale getirmesine Bakancılığın, Bakanlığımız öncülüğünde, Tarım Müdürlüğümüz koordinesinde arkadaşlarımız hep birlikte destek oldu. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Aynı projemizin sloganı da olduğu gibi, sözünde olduğu gibi e, kırsalda bereket, işletmemizde bereketli olsun diyor, hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii bu e, hayvan gebe düve desteğimiz yirmi yedi e, üreticimiz için geçerli olacak ve dört yüz on altıya ulaşacak bu sayı. Şu ana kadar yaklaşık doksana yakın hayvanı üreticilerimize teslim ettik. Tabii sözün aslı işin e, aslına, sahibine ait. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Sayın Valim. Teşekkür ederim. Ee, yani yıllardır hayalim de aslında. Ama hem işletmenin yapılışı hem de işte e, Kırsalda Bereket e, kamp e, şeyiyle ilgili devletimizin e, denk gelmesi benim açımdan çok güzel oldu. E, Memnunuz. Tarım Bakanlığımıza, Tarım İl Müdürlüğümüze, emeği geçen bütün yetkililerimize teşekkür ediyorum ben. yirmi altı tane veteriner hekimlere biliyorsunuz otuza kadar bir sayı alabiliyorduk. Bizim limitimiz yirmi altıya geldi. yirmi altı adet alabildik. Geçen hafta işte Iğdır'dan gidip getirdik hayvanlarımızı.
Hayvanlar gebe herhalde.
Gebe. Orada gerekli kontrolleri arkadaşlar tarafından yapılıyor. Sağlık kontrolleri olsun, gebelik kontrolleri olsun. O şekilde teslim ediliyor. Uzun bir yolculuktan sonra buraya ulaştılar. Ee, onun haricinde işletme de yüzde elli hibe programıyla desteklendi işletmemiz. Yeni yapıldı zaten ahırımız. O da on beş gün önce falan bitti. Ee, dediğim gibi tekrardan da teşekkür ediyorum ben bakanlığımıza, tüm yetkililerimize.
Bunu gerçekleştirdik. Bunun yanında portatif yemlik, portatif suluk. Bunun yanı sıra e, Orman Genel Müdürlüğümüzle beraber yaptığımız mera ıslahları, yine bunun yanı sıra bal ormanları, bunun yanı sıra İl Özel İdaremiz, KOP İdaremizle birlikte yürüttüğümüz Tarım Bakanlığımız öncülüğündeki tarımsal sulama faaliyetleri ve yeni yeni ürün ve ürün çeşitlendirilmesiyle yolumuza devam ediyoruz. Konu hakkındaki bu sene mesela ağaçlandırma dediğimiz konuda e, geçen sene ortalama iki yüz iki yüz on beş bin ağaçtan geçen sene iki milyon ağaca dikimine, bu sene de Allah'ın izniyle çok az kaldı, dört milyon ağaç dikimine de erişmiş ulaşmış olacağız. Ben emek veren e, bakanlarımıza, himayelerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve sahada gayret gösteren arkadaşlarımıza ve yürekli bir şekilde sahada sorumluluk alıp üretime katkı sunan hemşehrilerimize teşekkür ediyorum.
Kapsamında biz burayı destekledik. Biri Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklemesi Projesi kapsamında işletmeye yüzde elli hibe desteği e, verdik. Diğer bir projemizde Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında da gebe düvelerini e, kendisi işletme sahibine teslim ettik. Bu e, proje Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam edecek. E, biz birinci etapta e, ilimizde yirmi yedi e, asil, kırk yedi yedek yetiştiricimize biz bu projeyi uygulayacağız. Tabii yeni başvurular da önümüzdeki yılda başlayacak. Dün Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın açıklamış olduğu bir müjde var. Bu Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi şu anda büyükbaş hayvanlarda e, uygulanıyordu. E, Önümüzdeki yıldan itibaren artık küçükbaş hayvanlarda da e, uygulamaya devam edeceğiz. Bunu Sayın Bakanımız dün akşam e, kamuoyuyla paylaştı. Çiftçilerimize müjde olarak e, bildirdi. E, Yakın bir zamanda küçükbaş hayvancılık içinde bu projeyi biz e, uygulamaya başlayacağız. E, bu pro-, projede e, emeği geçen, e, bize yol gösteren, e, ilk başta Sayın Valimize, e, Sayın Bakanımıza, Sayın Vekillerimize, e, e, Cumhurbaşkanımıza da e, teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.